Tebrik ederiz.
Ben teşekkür
Tebrik ederiz. Çok tebrikler.
Abi tebrik ederiz. Tebrik ederiz.
Tebrikler abi.
Teşekkür ederim.
Pardon. Ben açıkçası ikinciydim. Yani <laughs> takdiri iki puanla kaçırdık. Yapacak bir şey yok.
Ama bir şey söyleyeyim, kıl payı kaybettiğin çok belli.
Kız. Abi abartmıyorum.
Vallahi
yüz doksan puanla falan kaybettim.
kaybetti. E sen ne diyorsun sen?
Abi bu müzikten hiç hoşlanmadım ben. Yani biz girdi.
Da na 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 na.
Hayır o değil. Biz girdi. Dın dın dın.
O.
Olmadı galiba. Abi çok acayip. Yani gerçekten senin yanında bulunmak bizim için büyük mutsuzluk. Çok teşekkür ederim.
Evet.
Yani <laughs> çok...
Hayır biz biz aynı efekti yaratsın diye şunları giydik ama biz de terzi mezurası gibi durduk.
O da olmadı evet ya.
Hani böyle boyunun ölçüsünü. Öyle durdu yani yapacak bir şey yok.
Abi tebrik ederiz. Vallahi.
Ama öyle deme yani, sen, senin de bir içine çeksen var, sende de bir şey.
<laughs>
Sen saldığın için böylesin.
Sağ ol.
Tabii tabii.
Ben abi komple kendimi içime çekersem olabilir. Belki, belki bir şey olabilir.
Avurtları falan da böyle.
Öyle komple burnu falan hepsi içeri böyle.
<laughs> İkinci, dünya ikincisi, dünya üçüncüsü ve şampuan güzelimiz bizlerle.
Tamam.
Beraber.
Sağ ol.
İnan abi bu ödül için altı ay falan hazırlandım. Yani saçlarımı yıkamadım, koktum. Gerçekten abi tebrik ederiz. Yani avatarım gibisin gerçekten.
Ya
Çok teşekkür ederim.
Helali hoş olsun sana bu bir.
Zaten ödül bit şampuanıydı arkadaşlar.
He.
hayır.
Bir dakika, bir dakika. Ne, avatarım gibi misin?
Gerçekten abi benim avatarım gibi yani.
Bir şey söyleyeceğim. Şu an bugün kendini ezdirmek yok.
Evet.
Sen bizim gururumuzsun.
Sen, sen de bizim
Oğlum ben sizin en yakışıklı...
Evet.
yakışıklımızsın oğlum.
Evet lütfen.
Sen üç adamın en iyisisin. Yapmak yok.
Teşekkür ederim.
Gel böyle. Gel böyle.
Gel.
Gel böyle.
Gel.
Gel böyle. Gelme gel gel böyle. Gel böyle şöyle dur şöyle dur. Gel.
Öyle daha iyiydi, uzakta daha iyiydi.
Ben hafif arada yine ben durayım da biraz yaklaş yani. Tam yanına olmadı kanka, özür dilerim.
Yakın.
Bir şey söyleyeceğim. Dur bir dakika. Bir dakika, bir dakika. Bir şey söyleyeceğim.
Allah Allah Allah.
İbo düşünsene, bir sabah bir kalktım böylesin.
Ben tekrar yatarım, rüya olduğunu anlarım. Bu rüya.
Bu ne ya?
Böyle.
Hiç inandırıcı değil ya.
Ya.
Ya hiç inandırıcı değil abi.
Nasıl bir his böyle olmak, nasıl bir his? Hadi ben anlıyorum da öteki arkadaşlara yani. Nasıl bir his yani? Yani yakışıklısın, vücut yerinde, her şey yerinde, nasıl bir his yani?
on yıl
Aynaya bakıp falan konuşuyor musun kendine? Ne manyak adamım ben falan diye öyle. Ben konuşurum böyle olsam,
Evet ben.
Ben
vallahi konuşurum.
Kendine gel.
kesin abi.
Ben ne yakışıklıyım? Adam mıyım ben? Hayvan deyip vururum abi.
Tabii canım. Abi şöyle bir şeysin ya.
Kendime vururum.
Memeleri falan oynatıyorum sabah falan. Şey yaparım abi.
Tak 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 tak. Tak tak.
Tak tak tak.
Ay Allah. Ya en maskülen adamın yanında bu sohbet sıkılmadın değil mi bizden?
Ama kötüye kullanırsın. İyi ki sen değilsin. Çok evet. Çok özür dilerim.
Ha?
Estağfurullah, saçma.
Terledin de ya vallahi. Sıkıntı, sıkıntıdan mı terledin? Ne oldu?
Yok, sıkıntıdan değil, sıcaktan ya.
Ha yelekle de içine çekmekten olur öyle biraz.
Ama Beyazıt abi bu yakışıklılığın bir bedeli olmalı yani. Biraz üstüne gelelim abinin
Evet.
E
yani.
Gelelim gelelim.
Tabii tabii.
Öyle olmaz ki.
terleme de hiçbir şey olmasın yani.
Bu kadar, bu kadar da değil yani.
Evet ya.
Ha bir de maskülen deyince hani daha erkeksi, kampta falan daha erkeksi mi davranıyorsun? Ne? Mesela gidip oraya lan ad- akıllı ol, adam ol falan diye yani kampta bir şey yaptı mı erkek?
Evet.
Erkeksilikle ilgili öyle bir kavram var mı? Yok.
Hayır ben bir şey söyleyeceğim abi.
Yok öyle.
Mesela yarışmada arkadaki her...
Hiç konuşamadı ya.
Bizim üç adam da böyle abi.
Sadece yo yo öyle ya.
Evet evet hiç konuşun.
Abi biz böyle bir şey daha önce görmedik. Kusura bakma ondan böyle oldu.
Evet.
Ben bir şey ben bir şey söyleyeyim. Konuğumu size yedirtmem.
Ben...
Zaten o bizi yer
Çünkü
<laughs> Abi,
abi istese.
çünkü <laughs> önümüzdeki hafta size zaten konuk geliyor.
abi onu da yemeyelim. Duralım ya Allah.
He.
Alkışlar Umut Mirza için. Tabii ki, tabii ki. Bir saniye.
Ee, bu yarışmada ve her zaman yanımda olan aileme özellikle çok teşekkür ediyorum. Emrah Yıldız, Sayın Kemal Işık, Erkan Mecit, e, Ferit Can Bey'e e, ve Erdem Hoca, Ayhan Hoca ve yanımda olan bütün arkadaşlarıma çok teşekkür ediyorum.
Abi zaten bu kadar erkeğin arasında maskülen insan. Bayağı maskülen çıkarsın yani. Biz de onlara çok çok teşekkür edelim. Ama önce sana teşekkür edelim. Kendine iyi baktığın için, bizi de gururlandırdığın için.
Ben teşekkür ederim.
Bir kere daha alkış Umut için olsun.
Bravo.